Arkadaşlar. Bugün yine şey oynuyoruz. Dur, yanlış yaptım ha. Ve futbol oynuyoruz. Şu anda hücum egzersizindeyiz. Arkadaşlar. Alek yaptı ortasını. Kimmiş? Kimmiş bu adam bu? Tam 90'a. Foden pasını verdi. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar, bir tane Sipsi'yle bir tane short videosu çektim. Ona da bakmayı unutmayın. Alexander. Bu arada bakın kim var defansta. Bak bak. Bakın kim var takımda bak. En iyi, dünyanın en defansı bak. Bak bak dur. Dur ya. Bak. Van Dijk. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk. Uy! Dünyanın en iyi defansı. Foden, Olek, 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 Olek. Alexander. Net, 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 net. Arkadaşlar, bu videoda sonra short video çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Hernandez. Uy, oha. Abanışı gördünüz mü lan? Abanışı. Ne başlıyoruz? Çok güzel gol. Adam ne plase vuruyor, gol oluyor. Van Dijk, Van Dijk. Ne Messi Foden'e bıraktı. Saçını vuruşa bıraktı. Neymar vurdu. Şimdi orta geldi Messi'ye. Messi. Messi. O da mor şut. Ya mor şut. Cedop. Uy, kimmiş? Ne? Macuniz. Neymar. Tutma Neymar. Durma Neymar. Biz kendimizden güçlü Neymar. Ne olur Neymar. Al. Uy, Hernandez. Tam 90'a be. Neymar. Neymar, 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 Neymar.
Kimmiş? Nima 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 Neymar! Uy, tam ortadan güzel vurulmuş. Alexander Neymar verdi. Neymar! Lionel Messi. Messi, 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 bakın. Kimmiş? Bak Ronaldo golü açacağım bakın şimdi. Dıt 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 dıt. O 90 gitseydi var ya. Dıt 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 olurdu. Hernandez. Ne biçim vuruyor? Alex yaptı ortasını. Messi pasını verdi Foden'e. Foden top almaya gitti. Foden. Alexander Arnold. Alexander Foden. Ya abi neden ben şuta basmadım? Ben bir gerizekalıyım he. Böyle yapacaktım. Ondan sonra böyle bir tane koyacaktım. Dıt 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 olacaktı. Hernandez. Hernandez. Ha! Ya o nasıl iki olur ya? Ya ben de zaten neden Hernandez'le ikide bir sen şut ediyorsam. Ya ben Hernandez'le normal şut denemedim ha hiç. Hep sen şut satayım. Dıt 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 dıt. Hayır be. Oha çok güzel yaptı lan. Alexander. Tuho Hernandez. Ne biçim vuruyor ya yeter. Hadi dışarı atma o şen kafanı tüküreyim seni. Dur ya hadi. Uy! Başak arası! Neuer'le başladık. Manuel Neuer. Manuel. Otomatik Neuer. Manuel Neuer otomatik Neuer. Tövbe ya. SP'ye gel SP'ye. SP'ye gel. Uy, Manuel Neuer'le sen şut.
Ananı. Ne var? Ya ananın anası ya. Ya arkan dönük gerizekalı kimmiş? Ama ne yapıyorsun? Hayırdır? Fake mi de atayım? Neymar? Neyse. Allah'tan üçü eksersindeyiz ya. Hernandez. Ya Hernandez bak ben o tipini seveyim. C Do. Hay ananı. Alex. Ha! Hayır ya hayır. Arkadaşlar bakın Van Dijk'a veriyoruz ve gol atıyoruz. Davut Upamecano da kaldı. İkisi de aynı yerde olsa. Arkadaşlar Upamecano öyle bir fara kirli şut pas vermişti ki o right. Uy, Hernandez. Van Dijk, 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 Van Dijk. Van Dijk çok iyi plase. Dur bir dakika. Egzersiz listesi desem. Serbest vuruş desem. Van Dijk nasıl atıyor acaba? Bir bakalım. De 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 de. Şurada duralım. Messi değil abi, Messi değil. Messi heykel sandım. Heykel başında varmış. <laughs> Heykel. O herkes çok iyi. Kimle vursam neyse. Van Dijk. Van Dijk. Süper Van Dijk. Durma Van Dijk. Bizi kendimizden geçiyor Van Dijk. Uzun yıl sonra aynı serbest vuruşunu Van Dijk tekrardan atacak. Van Dijk yaşlanmış. Dıt. Neyse. Dıt. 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 Evet. Neymar bu da güzel vuruyor. Neymar, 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 Neymar. Süper Neymar. Süper Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçiremez. Şu golü at bir Neymar. Senin anın Neymar. Çıkma top şak şak. Şak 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 şak. Neyse. <laughs> Bir tane adam öyle demişti. Messi, Ankaralı, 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 şu golü bir ye, Ankaralı, Ankaralı. Ya abi yakından nasıl atayım ya? O sene ben... Başta kim var? Jude Bellingham var. O zaman neyse. En iyi Messi vuruyor yine. Hay Messi'nin ben.
Süper Neymar, Turbo Neymar. Bizi kendimizden geçiren Neymar. Neymar. Zup zup Neymar, durma Neymar. Barajı geçersin sen oğlum. Hadi be. Evet arkadaşlar, herkes Süper Neymar. Sen mi Neymar? Sevme Neymar. Bizi kendimizden geçen Neymar yazsın. Şaka şaka, sevme ne alaka? Adam sevmez ki zaten abi. Neyse. Oha, böyle olacağını bilmiyordum. Olduğunu bilmiyordum işte. Olacağım ne ya? Olacağım, olacağım. En kötü adamla uymaya çalışacağım. Ceyce de ona uymaya çalışacağım. En kötü uyan kişiyle nasıl uyuyayım abi ben? Bak çok kötü uyuyor. Emenek. Arkadaşlar, bu nasıl uyuyor biliyor musun? Hey böyle. Arkadaşlar bak, bu taktiği yapmanızı isterim. Bu taktiği yaparsanız herkes futbolda gol atabilir. Böyle yok, böyle değil. Bak bu çok önemli. Bunu yaparsanız her zaman serbest vuruşta gol atabilirsiniz. Bu taktiği yaparsanız. Böyle pas vereceksiniz. Duracaksınız, duracaksınız, duracaksınız. Bir koyacaksınız. Ondan sonra Messi gelecek ya, bir koyacak, gol olacak. Anladınız mı? Bunu yaparsanız direkt gol atabilirsiniz. Bu işlemi yaparsanız. Ya neden böyle yapar? Bir de böyle de pas verebilirsiniz. Böyle bir koyuyorsunuz. Foden böyle çıkartmaz topu, bir koyar. Şu top dışarı çıkar. <laughs> Şaka şaka. Baba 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 böyle fıçıma ba lay ay ama lay ay ay duran toplayı kullanan oyuncu değil değilse ben bir şey bilmiyorum. Ama lan böyle fisammaley kamaley. Pam kimmiş, nasıl uyumuş? Kimmiş bu adam? Kimmiş bu adam? Hay kimmiş bu adam? Bu kim? Bu adamın ben... Neyse. Messi. Messi. Pasını. Of. Neymar da oradan bir küçük yavaş. Hayaller. Aa. Hayatlar. Ay. Ne diyorum ben ya? Egzersiz listesi.
Buradan köşe vuruşu. Evet. Şimdi kimmiş Rövaşata? Rövaşata kimmiş? Van Dijk geliyor. Ayı geliyor. Yok. Gelemedi ayı. Arkadaşlar, en sevdiğiniz defans oyuncusunu yorumlara yazın. Ve kimi almamı istersiniz? Oha, adamı neyse. Bir şey buradan işte. Anladınız yani. Rövaşata! Messi! Lan oğlum rövaşata at. Gerizekalı kafanın. Dediğim şeye bak. Rövaşata at. Gerizekalı kafanı. Dur oğlum bak dur. Van Dijk. Van Dijk bir dakika kısa bak tamam dur. Tamam dur tamam sakin. Tamam. Dur toplayı tam. Tamam. Depan altı arka diye geçin. Arka diye geçin. Geçin abim geç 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 geç. Tamam mı? Fark riskli. Ne diyeyim? Ay. Kısa. Oğlum bak. Hayır bak bu değil. Tamam. Dual top. Altı pas desem. Birisi gelsin buraya. Gel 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 gel. Gel abim gel. Abi gelsene, gelecek çalıyor. Tamam ekran değiştir. Pas ver. Neymar. Neymar, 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 Neymar. Bak böyle bu şekilde gol atabilirsiniz arkadaşlar. Ben atamadım ama. Hani haberiniz olsun şimdi. Yine dur abim ekran değiştir. Abi birisi gelsin hocam. Gel oğlum gel. Gel buraya bak. Dur. Foden indirsin. Alexander geliyor. <laughs> Abi ortalayı kim yapsın biliyor musun? Neymar bakın nasıl orta yapıyor. Süper Neymar, durma Neymar. Biz kendimizden geçti Neymar. Neymar güzel orta yapıyormuş.
Oha. Ya abim öyle bir işi gerçekten ondan sonra diye bir koyacaklardı. Arkadaşlar. Şöyle bir orta yapalım. Neymar rövaşata. Kimmiş? At rövaşata oğlum. Ya senin atacağı niye ben tüküreyim? Rövaşata'nın atacağı niye tüküreyim seni? Sen bu şutla rövaşata attım. Sen hala rövaşata at oğlum. Atacaktı ama işte top yere indi. Ya Foden oradan gelip bir şaka yapsaydın ya. Yapsaydın ya. Ne diyorsun ya? Alexander. Cedo. Hey geliyor. Hernandez geliyor. Neymar rövaşata at. Gerizekalı mal. Öyle gol atamazsın mal. Beyinsiz olsun çocuğu. Roberto. Hernandez. Yaptı ortasını. Ne biçim orta yapıyor lan? Dumun çocuğu ya. Şimdi bir orta geldi Ronaldo'ya. Ronaldo. Uyamadı topa. Cristiano Ronaldo. Ne oluyor Musa Celo? Pasını ver lo. Ya senin ortanın amın. Abi ne kendim mi veriyorsun? Oy! Arkadaşlar bakın şimdi hani heykelin orada duruyor ya. Bak ben kaleciye vereceğim. Yok. Bak şimdi heykeli şarjlayacağım bak. Gel oğlum. Gelsene oğlum. Gel. Gel oğlum. Sen de gel oğlum. Sen de gel aslanım. Ver pasını. Van Dijk! Nema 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 nema. Kimmiş bu adam? Kimmiş bu adam? Ben bu adamın...
Artık kaleciye gider yani. Ha şükür. Geçti şimdi topu. Manuel Neuer. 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 Sen de gel aslanım dedi. Neuer. Palma'ya geçti. Ha anında. Şimdi yerden bir pas geldi, kimmiş? Kimmiş bu adamın, neyse.